Öfke, sana kızgınım. Öfke, sana kızgınım. Sen benim hayatımda engel oluşturuyorsun. İletişimimi bozuyorsun. Çünkü çocuklarımla olan iletişimimi, eşimle olan iletişimimi bozuyorsun. Öfke, sana kızgınım. Seni artık bedenim de istemiyorum. Ama ben de öfkelenmekte çok haklıyım. Çünkü bana haksızlık yapıyorlar. Çünkü bana haksızlık yapıyorlar. Çünkü isteklerime engel olan insanlar var. Çünkü kurallara dikkat etmeyen insanlar var. Beni yok sayan insanlar var. Onlara çok kızgınım. Onlara çok kızgınım. Gerçekten çok kızgınım. Kızmakta haklı olduğumu düşünüyorum. Kızmakta çok haklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerçekten beni anlamıyorlar. Çünkü bazen ben kendimi de anlatamıyorum. Bazen kendime de kızıyorum. Kendimi anlatamadığımda kendime çok kızıyorum. Beni anlamadıklarında onlara da çok kızıyorum. Ben o kadar kızgınım ki istemiyorum. Ama kızıyorum. İşte ya bundan çok etkileniyorum. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Artık böyle kızmak, sinirlenmek, öfkelenmek, artık böyle kızmak, sinirlenmek, öfkelenmek istemememe rağmen çevremdeki insanlar beni dinlemedi. Çevremdekiler beni anlamadıklarında onlara çok fena kızıyorum. Çok fena kızıyorum, kızmak istemiyorum. Sinirlenmek istemiyorum, sinirlenmek istemiyorum, kızmak istemiyorum. Ama elimde değil, elimde değil, çaresizim. Bunun bana bedelleri çok oldu. Bunun bana bedelleri çok oldu. Çevremdeki insanlar beni huysuz, tatsız biri olarak biliyor. Beni yanlış tanıyorlar. Beni gerçekten yanlış tanıyorlar. Kendimi yeterince iyi anlatamıyorum. Kendimi yeterince iyi anlatamıyorum. Bir de üstüne üstlük haksızlık yapıyorlar bana. Ve bu en yakınlarım tarafından oluyor. En acısı bu en yakınlarım tarafından oluyor. Hak etmediğimi düşünüyorum. Gerçekten bu yüzden kendime çok öfkeliyim. Kendime çok kızıyorum ve çevremdekileri de çok kızıyorum. Ben onlardan bu davranışı hiçbir şekilde beklemiyordum. Bana yaptıklarını hiçbir şekilde beklemiyordum. Ama beklemediğim zamanlarda sürekli hep çevremden ihanetler gördüm. Haksızlıklar gördüm.
Bu bana çok zarar verdi. Çevremde neredeyse insanlar kalmayacak. Onlara zarar verdiğim için kendimi çok suçluyorum. Pişman oluyorum. Bir dakika sonra pişman oluyorum. Niye böyle bağırdım, çağırdım, pişman oluyorum. Ama biliyorum aslında bu öfkem çocukken geldi. Çocukken kendimi ifade etmeme izin vermediler. Bana kendim olmama izin vermediler. O yüzden anne babama da çok kızgınım. Aslında bu kızgınlık onlara. Anneme, babama çok kırgınım. O kadar kırgın ve kızgınım ki. Yeter artık. Yeter artık ya. Aslında iyi bir hayat yaşamak istiyorum. Kendimi daha iyi ifade etmek istiyorum. Hak ettiğim hayatı yaşamak istiyorum. Tüm bu duygulardan özgürleşmek istiyorum. Artık kendime öfkelenmek istemiyorum. Artık rahat yaşamak ve rahat iletişim kurmak istiyorum. Kendime güvenim gelsin istiyorum. Çevremdekileri öfkeyle kontrol etmek istemiyorum. Benim söylediğim bir kere de dinlensin ve anlaşılsın istiyorum. Saygısız, bencil insanları istemiyorum çevremde. Bencil, saygısız insanlara hala çok kızgınım. Kızgınım, çok kızgınım. Her şeye. Gün içinde her şeye kızabiliyorum. Arkadaşlara kızabiliyorum, yakınlarıma kızabiliyorum, en yakınlarıma kızabiliyorum. Ama artık bu şekilde iletişim kuramayacağım. Çünkü kendimi yıpratmama sebep oluyor. Bu ancak benim çaresizliğime sebep oluyor. Öfkelenmek olayları değiştirmeme yardımcı olmuyor. Öfkelendiğim insanlar hizaya gelmiyor. Kendime öfkelendiğim zaman kendimi sevmiş olmuyorum. O yüzden kendimi bağışlamam, kendimi affetmem gerekiyor. Kendi beğenmediğim noktalarla barışmam gerekiyor. Başkalarıyla kendi arama bir sınır koymam gerekiyor. Doğru şekilde sınır koymam gerekiyor. Ne zaman? Evet, ne zaman hayır diyeceğimi çok iyi ayarlamam gerekiyor. Bunu yaparsam öfkelenmeme gerek kalmayacak. Bunu yaparsam öfkelenmeme asla gerek kalmayacak. Artık daha sakin, daha anlayışlı biri olacağım. Bunu yapmak için de vücudumdaki, zihnimdeki bütün bu olumsuz düşünceleri artık kabul ediyorum. Bu öfkeli hissettiğim anları ne kadar bana yakışmasa da kabul ediyorum.
Bu durum yine beni sinirlendirse de bu duruma teslim oluyor ve kabul ediyorum. Ama artık bütün bu hissettiğim kötü duygu ve öfkeleri bütün vücudumdan, karnımdan, kalbimden, bütün organlarımdan teker teker serbest bırakıyorum. Ve hayatın akışına kendimi bırakıyorum.